Evet arkadaşlar. Kahvaltı yaptım. A T V ile gezelim mi? Anahtar babamla, ben size gezeceğim. Verse. Ay yandım. Uuu, bu ne sıcak. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Hadi eve gidelim. Çok sıcak. Bu videoyu birleştireceğim. Ay çok sıcak. Ay. Allah çok sıcak. Oh ev çok serin. Oh ev çok serin. Evden çıkmıyor. Ay. Ev çok serin, ev çok serin. Arkadaşlar dediğim gibi kamera yine çekersem hafıza kartı alacağım. Sizin isteğinize bağlı yani telefonla çekiyorum. İsterseniz isterseniz telefonun kamerasıyla. Bu nasıl geçirmez şeyi de alacağım. Kablık telefona da alırım büyük bir ihtimal. Ama nerede satılıyor ki? MediaMarkt'ta falan var mıdır? İzmit'te. İzmit'te satılan bir yer söyleyeyim bana, ben hemen alayım. Ama çok pahalı olmaz. otuz lira falan. Zaten kablıklar ucuz oluyor. N on bir nokta com'da satılıyor da. Şimdi kredi kartı falan yok. Nasıl alayım? Sıkıntı orada. Kredi kartı olsa güzelim. Bu üçüncü vlog olacak. Evet arkadaşlar, kameranın şarjı bitti. Ve bu, bu telefonla çekiyorum. Bunu diğerleriyle birleştireceğim. Sıkıntı olacak. İnşallah yani birleştiririm. Zorlanacağım. Yani sırasını dizmekte. Çok uzun sürecek. Ne yapalım? Görüntü değişikliği olabilir arkadaşlar. Bu mu daha iyi çekiyor, bu mu daha iyi çekiyor bilmiyorum. Ama bilsem iyi olacak. Alın lan çakmak, o ip tutmuyor abi, anlayışınız.
Hayır hayır abi hayır. Bunlar sadece burada sabit dursun.
Yaradı yaradı.
Öyle. Ya geri zekalı kanka ne yapayım?
Ben de bilmiyorum bu yamuk.
Onu şeyle tuttur da.
Hayır.
Çimento lazım öldü mü ben?
Oğlum çimento kafam var. Tam tersi.
Arkadaşlar burayı biraz yap yapalım, geleceğim.
Sesini aç.